Yeni bir güne uyandım. En son bildiğiniz gibi evimizin önünde öldürülmüştük. Uyandım. Güzeldi her şey. Dedim oyuna gireyim. Rust'ta evimiz var, her şeyimiz var. Yani birazcık malzeme basıp raid atmaya falan başlarız diye düşündüm. Sonra Johnny beni aradı ve dedi ki galiba evimiz patlamış. Çünkü yatağım yok evde dedi. Ben de buna ihtimal vermedim. Sanırım dedim Erkan falan trollemiştir onu. Gözlerimi açtım.
Arkadaşlar. En son kaldığımız yerde bizi öldürmüşlerdi hatırlıyorsanız.
Evdeyim. Ama bir hava akımı var.
Eve bir girelim bakalım.
Garip bir hava akımı.
Nasıl ev yok lan? Var oğlum ev.
<gasps>
Ev yok oğlum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Johnny ev var. Hani bir bakıma var. Eve bir çatıdan girmişler.
Patlamış ama.
Evet. Çoğu şey almışlar. Ama bu ev tamir edilebilir. Alet dolabımız yok. Evet ya bu evi yaparız yeniden yani. Tezgahımız duruyor.
Olumlu yönünden baktım. Halen evimiz duruyordu. Ve bu evi daha da güçlendirecektim. Gerekli malzemeleri toplayıp çok daha güçlü olacaktık.
Dışarıda biri var. Sensin. Gel abi ya kapıdan gelme, yukarıdan gel. <laughs> Çatıdan gel.
<laughs> İşte ben burayı şu raf yüzünden koyamadım.
<laughs> Kısa.
O olsaydı burayı alamazlardı adam.
Ama adam var. Enti diyoruz böyle durumlarda.
Önceki bölümde raid dediğimiz evde 1K HQ'muz vardı. Onu hatırladık ve o eve doğru yola çıktık.
Bak kill çekeyim öleyim.
Tamam oğlum, yol yaptık gidelim.
Tamam.
Gel git. Tamam sen bilirsin ya.
Kill çekeyim öleyim. Evin yerini öğrenek. Ondan sonra geleyim. Yanında itemlerimi al sen benim şu anki üstümdekileri. Tamam mı? Delici de şeyimi falan al. Yatağım var evet. Girdim. Lan bu eve mi yerleştirmişiz? Bu ev raidlenmemiş amına koyayım.
<laughs> Bu ev en son
2700 tane yakıt var. 3000 kükürt var. Bir dakika dur. 3000 barut var.
tamam.
HQ'lar nerede? Oo burada bir sürü silah malzeme. Gel lan gel buraya gelecek. O evi boş ver.
Bizim ev iyi ya. Gel lan buraya.
Raid dediğimiz yer. Buraya taşıyalım mı eve?
Onun kapısı bizim değil. Bir kapısı.
Peki şey yapalım mı? Bunları eve getireyim mi şu an?
Getir.
Raid dediğimiz base'den kendi base'imize bütün malzemeleri taşıdım. Birazcık yorucu oldu ama taşıdım. Aslında şöyle bir şey vardı. Bize bir helikopter ve kükürt gerekiyordu. Çünkü bol bol kükürt gerekecekti patlamalar, çatlamalar, mermiler için. Neyse biz de karar verdik. Delici aldık ve helikopter bulduk. Ve en soğuk bölgelere gittik. Kimsenin olmayacağı yerlerde. Bizi kimsenin bulamayacağı yerlerde. Oralarda kükürt kasmak istedik.
Bundan veri bana ondan.
Aha, bir tane daha var. Aha. Sen bizi öldüreceksin. Aa dur dur, adam uyuyor bak. Elinin yanında.
Ben niye sizi öldürüyorum beyefendi? Gayet iyi şoförümdür ben.
Okum var onun ya.
İyi iyi. 900 tane hurda çıktı. Bir şeyler kasmış.
Tamam, iyi, iyi.
Metal yayı da alayım.
İyi, 31 yakıtı var.
Herhalde çıkacakmış da düşmüş gibi bir şey. <laughs> Görevimiz tehlike.
Ee?
Şu ibne de var ama. Ne yapıyor? Aa, bomba attı. Ananı sikeyim, kafama patlattı. Bu çocuğuna bak, kafamda patlattı.
<laughs>
Onu ben öldüreydim ya. Oça bak ya. Bomba atıyor ya. Oğlum yer beyaz ya. Nereye yakın yakın mıyım uzak mıyım anlayamıyorum.
Göz doktoru.
Sen oradan kolay söyleme sanırım.
<laughs>
Gidiyoruz eve hadi.
Ben de 25 kar.
Bende de 5.5 5 5 var 5. Güzel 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 kastık. 25K'ya bilmem kaç K. Aa burada var ya Samsite var.
Orada da var.
Bence yeter bak.
Hı.
Gidek eve. Şu şeye girdi ya bence korkudan.
Ha,
Oy.
onun amma.
Gel bunu öldürek. İn in atla atla patlayacak. Belki olsun ver program. İyi bok gibi sprey attım.
Direkt HS 31 vurdum ama.
Thompson mı? Elar'la sıkıyor sandım ben. Aa 5K kükürt var güzel.
<laughs>
Word. Senin elinin canı azdı. Bok gibi sprey atıyoruz abi. Buraya bir şey atmış ha. Sen mi ha? Tamam. Dikkat et, bir yere bir şey bırakmıştır belki. Güzel.
Evet, bayağı bir kükürt kastık. Yaklaşık bir 30.000 hatta 35.000 kadar kükürt kastık. Görevimiz başarılıydı. Sırada artık işte evi güçlendirmektir, raid malzemelere basmaktır. Öyle şeyler vardı. Tabii izin verilirse.
Basak şu İbni Jakal'a yaptığımızın aynı tarifeye bak. Aha burada, aha burada. Yok lan bu başka bir şey. Celal Şengör mü? Kaldır kaldır.
<laughs> Doktor ne?
Celal hocam. Hocam birim var içeride. V'ye bas konuş hocam. Ne bileyim. Niye öyle sıkıyorsun adama Johnny? <laughs> Şey gibi oldu. Konuş lan konuş, çıkardım buraya.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım. Sus köpek, cevap verme.
Ne bileyim bir anda gaza geldim, ateşleyiverdim. Hoparlörde sorun vardı.
Hoparlöre sorun.
Aga be.
Aga be.
Aga be. Of be.
Üzüldüm bak şimdi.
Öyle iyi.
Aa bak bak karşıda bir tane adam var. Ta ta işaretleyemiyorum.
Nerede? O ne oğlum, o bot ya.
Belki de bottur.
Bot.
Etrafta biraz dolaşıp lootlandıktan sonra kazıcı çukuruna gitmeyi düşündük. Daha hızlı kükürt kasmak için. Bayağı bir kükürt kasmamız gerekiyordu. Çok güzel planlarımız vardı.
<laughs> 2 saat ona reaction.
<laughs>
<laughs>
İlla biri vardır orada.
Oğlum burada bir sürü var lan. 2, 4, 6, 8, 10 tane var.
Kükürt değil mi? Bu kazıcı çukurun etrafında çok oluyor zaten ya.
Çubuk var amına.
Buraya ev yapan, aha buraya ev yapanları raidleyek Johnny. Vallahi bak buralarda çok kükürt çıkıyor. Aha burada biri çakılmış.
Bura niye yanıyor?
Dikkat et, biri olabilir ha. Biz en son helikopteri şuraya koymuştuk hatırlıyorum.
Tabii en son oyun oynadığımızda bu kazıcı çukuru galiba yeni gelmişti. O yüzden hiçbir şeyini hatırlamıyoruz.
Yo yo kurtarırım ben.
<laughs>
Eskiden buralardan <laughs> geçiliyordu.
Şu ev mi online acaba?
Bir helikopter çakmış. Ananı sikeyim.
Gitti o helikopter.
Yo yo.
<laughs> Bir de yo yo diyor. Sanki bilerek koydu ama.
O, tam buraya fark ettim.
<laughs>
10 numara. Aha iniyor, inin. İttir ittir. Düşer düşer o aşağı. Sapa sağlam. İttir. Tamam ben buradan kalkarım zaten. Güzel park yeri oldu hem safe.
Çalışıyor ya alet. Yukarıdan çalıştıracağız abi. Buradan değil. Dur ya. Evet, sen de bilmiyorsun hiç ha.
<laughs> Yakıt gidiyor ya.
Buradan mı? Gitsin dur, o dolduruyor içine, o kullanacak sonra. Hiç bilmiyor ya. Allah'ım. Cahillerle oyuna giriyorsun, böyle olur işte yani.
Hiç sorma ya.
Alete gideceksin, E'ye basacaksın, çalıştırda tıklayacaksın.
Alet edevat yasak ama.
Peki yanlış anlamazsan bir şey söyleyeceğim. Biri geliyor mu? Evet vallahi AK'li adam geliyor. Ananı sik.
İşte tam burada yeniden hayatımın gözlerimin önünden bir film şeridi gibi geçtiğini gördüm.
Bu set adamlar geliyor.
Uzak.
Evet.
Ha, gördüm.
Yakınlar. Oğlum ne vurdu?
Beni görürse öldüm ben.
Ağzıma sıçtı benim.
32 vurdum.
Nerede? İşaretlesene.
İşaretleyemiyorum, uzak ama.
Bana nereden vurdu ya? Kanka adam oradan oradan tek atıyor. Ben bunun anlayamadım. Çok iyi adamlar geldi, ben sana söyleyeyim.
Aa, aşağıda da biri var.
Nasıl?
Sen misin o? En aşağıda.
Yo, en aşağıda değilim ben. Bir alttayım. 3 kişiler. Dur, burayı savunuruz. Defteriz bu arada. Hiçbir şey yapamam.
Yo, ben birini öldüreceğim hadi.
Ama adam çıkartmıyor ki kafamı. Kafamı çıkarttığımda yiyorum.
Öldü biri.
Helal de. Ben göremiyorum ki, adamlar çok uzak amına. Benim AK spreyim o kadar gitmez.
Biri full öldü.
32 vurdum. Aa öldü öldü, full dead, full dead, full dead. 32. Biri full dead.
Gidiyorum ben.
Düşmanlarımız yakınlarda base olduğu için sanırım doğup doğup geliyorlardı ve kalabalık hissettiriyordu bu da. Ya burada kapana kısılmış gibiydik.
Bir şey var orada, görünmüyor buradan. Renderlanmıyor buraya. İkisi full dead değil mi? Ben de atlasam şuradan şöyle.
Hmm. Arkadaşı geliyor lan.
He, yakın, evleri yakın ya.
Çıplak.
Vur o çıpla abi.
Öldü çıplak.
Geliyorum ben. Gelmeye çalışıyorum yani. Ölmeden gelmeye çalışıyorum.
35 vurdum.
Ölme, ölme. Çok uzağım. Sıkıştım. Ananı sikeyim, sıkıştım.
Arkadaşı öldü.
Sıkıştım ben, kaldım burada. Şaka gibi.
Üleş gibi oynuyor.
30 vurdum ona. Düş artık ananı. Heh. Düştüm, bir canım var şu an. Bekle. Can basıp geleceğim oraya. Saçma.
Adamla 5 kişi ha.
Olsun, alırız ya. Canım rahat ol. Kötüler amına koyayım.
31 yedi.
Yakınım ben adamlara.
Diğeri nerede lan? Bir tane morlu mu kaldı?
O da kaçıyor gibi.
Hmm,
Gördüm, koşuyorum ben arkasından. Beni bilmiyor. İkisi de öldü.
helal.
Adamlardan bayağı loot almıştık. 5 kişilerdi ve 5'ini de böyle toplamıştık. Tabii Johnny 3'ünü öldürdü tek başına. Tek başına bu arada. Ve ben de ikisini arkalamış gibi bir şey oldum. Yanlamış gibi bir şey oldum. Flank dedim diyeyim. Ve aldık, kazandık. Şaka gibi ama 5v2 kazandık. Şaka ya herhalde. <laughs> Kameralar nerede? Nereye el sallıyoruz? Olsun. Ah, fena değil. Allah'ım şeyi.
Ol.
Seçildi. Yaklaştım ama adama. Ah be, iki tane daha alsam. Aha! Orta ganimet çantası verdi otomatik. 90 tane toplayınca. Ne çıkacak acaba? Açıyorum. Bu ne?
<laughs> İyi şey çıkmış ya baya.
Geliştir, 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 geliştir. 9 taneyle açılıyor. Hadi bakalım. 9 tane Cadılar Bayramı kutusu açımı arkadaşlar. <laughs> Çok önemli. Bakalım neler çıkacak. <laughs> Burası çok önemli bakın. Ne çıkıyor? Ben sana söyleyeceğim Johnny. Hadi oğlum inşallah güzel bir şey atar. Bu ne? 42 tane demir. 48 tane demir. Ne verdi bir de bilimi değil şu an. Sepet. Kafa. Zombi de kafalık. Yine zombi kafalı. Aslında güzel. 339 tane odun o lazımdı. Onu alalım. Odun ver var ya.
<laughs>
Aman abi.
Tabii bir sürü sülfür toplamıştık. Bunlar için de, bunları pişirmek için de bayağı bir oduna ihtiyacımız vardı. Aynı zamanda kömür için.
Tek var mı? O da adam.
Bir tane yeter ya zaten. Kanka Profesör Celal beni öldürdü arkalayıp. Thompson'la.
<laughs>
Bir sürü odunum vardı.
O kadar emeğimi, her şeyimi, bir sürü ağaç kasmıştım. Hepsini Profesör Doktor Celal Şengör almıştı. Ama ben intikam almayı bilirim.
Ya aptal mısın hoca ya? Hoca ne yaptın? 10 tane HS attın amına koyayım. Ha geliyor. Şurada şurada. 62. 46 düştüm. E geri zekalı. Aldığını şey yaptın mı yani? Yani tabii canım aldım geri ya.
Aldın mı geri? <laughs> <laughs>
Hoca ayıp hoca. Biz sana BP paylaşıyoruz, bizi öldürüyoruz. Amına koydumun hocası.
Bizde kalıyordu. Böyle yanımda duruyor hemen şurada.
Tamam videodayız ya. Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Sikerim videoyu şimdi ya. İbneye bak. Geliyor her şeyimi almış. Bir de giymemiş üstüne mal. Setsiz geziyor halen. Hasta amına koyayım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Hadi sana.
Ya birden karşıma çıktın diyor. Arkalıyor bir saat odun kasarken. Gerizekalı bir de diyor birden karşıma çıktın. Sen de benim karşıma çıktın. Sıkıntı yok. Ödeştik. Burada sinirlenmemin sebebi bu adama bizim yardım etmiş olmamız. Yeni başlamış gibiydi tipi, hareketleri. Biz de yeni başladığımız için adama hani BP share falan yaptık. Bir sürü yardım ettik. Ya üstüne gelip bize ihanet edip durdu zaten. Birkaç kere daha door camp yaptı bize bir de. Yine de öldü sonuçta. Neyse sen de karşıma çıktın.
Sen öldürene kadar bir şey de demiyordu ki. İtemini vereyim dese neyse diyeceğim de. Ya
Yok lan. Manyak mısın sen? AK'yi birine yücük kalattı bu. AK yok.
boş ver ya. AK'miz var ama.
Orada o Celal. Dikkat et.
Bana saldırıyor bir de üstüne.
Çok iyi vuruyor ya Thompson'la. Cidden şaka yapmıyorum bak.
MP5'i var piçin.
İyi vuruyor kahpe. Geliyorum ben ya. Onu öldürek. Vallahi kusura bakma hocam. Sen beni öldürmeye geliyorsun şu an. Hiç kusura bakma ya. Aslında biz burada bu beslenen arkadaşı online raid attık. Hatta bunu şu an gösteremiyorum ama yemin edebilirim. Üstüne büyük bir base'e raid attık. Bir sürü şey yaptık ama Nvidia GeForce Experience midir ne boktur. Ya yanlışlıkla onu açtığım için OBS simsiyah ekranı kayıt aldı. Allah kahretsin. Bir sürü video gitti. O yüzden bu sunucudaki son videomuz buydu. Sezon finali diyelim.
Vurdum, can yeniliyor.
Diğer videoda artık görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Full set elinde SMG var. Öldü.
Sağ olun, var olun izlediğiniz için.
Tek attım.
Yeni
Ha, beni
Oo, güzel.
bölümlerle, yeni sunucularla, sıfırdan güzel
arkalayan aptal.
Neyse bir setimiz daha var.
videolarla sizlerle olacağım. Kendinize iyi bakın.
Çok iyi tek attım bu arada aradan.
Sağlıcakla kalın.
Bu Doppler.